Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emir. Bugünkü videomuzun konusu nasıl E T S ikide hile yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunun program sayesinde farklı oyunlarda hile yapabilirsiniz, offline oyunlarda. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bilgisayarımı sıfırladım. Bilgisayarıma reset attım. O yüzden şu anda ben kendimi çekiyorum ama şu anda hala lisanslamadım. Onu da inşallah en kısa zamanda yapacağım. O yüzden şu yukarıda Bandicam yazısı olabilir. Kusura bakmayın. Onu en kısa zamanda çözeceğim. Yani şu an hemen ilk önce arkadaşlar altta verdiğim yerden Cheat Engine'i indiriyoruz. Orijinal yeri verdim arkadaşlar yine. İlk önce Cheat Engine'i indiriyoruz. İndirdikten sonra artık hangi oyunu yapacaksınız ona giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi buradan hemen bir tane şeyime giriyorum. Modları bu şeyde yapıyorum. Hesap, ee, bu profilde yapıyorum. O yüzden buna para hilesi yapacağım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakiye bakıyoruz. Aynı şekilde burada seviye hilesi de yapabilirsiniz aynı taktik ile. Bakiyeye bakıyoruz. sekiz bin dört yüz otuz dokuz noktayı falan yazmayacaksınız. Direkt aynı şekilde yazacaksınız. sekiz bin dört yüz otuz dokuz. Şuradan hemen Cheat Engine'i seçelim. Gel la şuraya. Şuradan ilk önce Euro Truck Simulator iki hangi oyunu yapacaksınız onu seçiyoruz. Open diyoruz. Buradan kaç paramız vardı? sekiz bin dört yüz otuz dokuz. Buradan First Scan'e basıyoruz arkadaşlar. Burada biraz tarıyor. Burada tarıyor, tarıyor, tarıyor. Geldi. Geldi, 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 geldi. Tamam. Burada bir tanesi basıp Kontrol A'ya basıp hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Buradan kırmızı oka basıyoruz. Burada kırmızı oka bastıktan sonra burada değer var arkadaşlar. Value var. Bunda bir tanesi yine basıp yine Kontrol A yapıyoruz. Sonra hepsini seçtikten sonra buraya çift tıklıyoruz. Burada kaç para istiyorsak ben dokuz bin dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz yaptım. Şurada bir tane sekiz var. Hadi onun bir yere şişmesin. Şuraya okey deyip yaptık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz oyuna. Aa, paramız değişmiş değil şimdi. Bankaya girip çıkıyoruz arkadaşlar. Aa, paraya bak. Aynı bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz şimdi seviye hilesi yapalım sizin için. Burada giriyoruz. Bundan çık. No diyoruz. Buradan program Cheat Engine neredesin oğlum? Heh, burada. Aa, dur olmayabilir ama şimdi şeyden bakmam lazım. Aa, oyunu tekrar sanırım çıkıp yapmam lazım, yoksa ara sıra olmuyor. Eğer olmazsa tekrar çıkıp gireceğim arkadaşlar. Şimdi buradan kaç tane seviye puanımız vardı? üç yüz kırk üç. Buraya yazıyoruz üç yüz kırk üç. Buradan first scan'e basıp buradan kontrol A aşağı düşür. Buradan gel üç yüz kırk üç yerine dokuz bin dokuz yüz dokuz yapıyoruz. OK'ye basıp geliyoruz buraya, banka geri çık. Seviyemiz o aa, değişmemiş. Ara sıra nedense ben bunda hiç seviye yapamadım. Bir kez daha arkadaşlar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. üç yüz kırk üç tecrübe puanımız var. T P'miz var. Hemen buraya gelip aynı şekilde open üç yüz kırk üç first scan.
Taramayı bitirdi. Kontrol A, aşağı çek. Kontrol A. Gel buraya. on yüz bin. Okey. Bakalım olacak mı? Gir abi şu, ee, nereye girsek? Şu çekici galerine bir gir. Geri gel. Oldu arkadaşlar. Evet. Dediğim gibiymiş şey. Ee, ilk önce olmuyorsa arkadaşlar her şeyi kapatıyorsunuz. Cheat Engine'i, Euro Truck Simulator ikiyi tamamen kapatıyorsunuz. İlk önce Cheat Engine'i açıyorsunuz. Bak burası önemli. İlk önce Cheat Engine'i açıp sonra üstüne Euro Truck Simulator ikiyi açıp Ctrl Tab böyle yapıp buradan buradan Open deyip aynı şekilde benim yaptıklarımı yapıyorsunuz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuşumdur arkadaşlar. Ee, aynı şekilde videonun devamı gelecek. Şu e, Bandicam'i crackledikten sonra arkadaşlar. Şu anda hiç uğraşmıyorum cracklemeye. Şu anda Bandicam yazısı var, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça